Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Hadi Serkan'ı görmen yok mu? Yok. Dur ben buldum. Server. Full diyor bana.
M. <laughs> Heh. Ee, böyle şöyle gir bir. Evet. Arkadaşlarımız var şu an değil mi?
Evet. Aa, giremiyorum. Fey. Dur.
Çabuk ol.
Hadi giriyorum. Of. Is full dedi bana. Gö- gönderdi.
Love. Hadi. Sen, şey.
Ben giremedim ki daha. Dur gireyim. Hostesem mi yok?
Ben yaptım.
Host Kim? Dur lan. Rastgele birisi.
Ya dolu dolu. Boşuna uğraşma.
Dur dur bekle. Of bekleseydim. Dur ben deneyeyim yine. Aa, bir kişi kalmış. Neyse çık çık. İkimizin de girmesi gerek. Lisa, Lisa. Aa, sen oluşturuyor mu? Konfla. Ben oluşturayım. Kaç imposterlı olsun?
Üç.
Üç imposterlı çok çabuk biter. Dört kişi alırsalar
İki.
berabere. Lütfen ikimize im çıksın, içinden geçeceğiz herkese.
Selam. Se. Kod ne?
Gizem ya.
Kod ne? Kod ne?
J, J N A.
Sen, sen yaz. Ee, arkadaşlarımız duymasın.
Görüyorlar zaten.
Doğru ya.
Görmeseler sence nasıl oyun videosu çekebilirim?
Doğru ya. Arkadaşlar merhaba. <laughs>
Gizem gel, iç içe gideceğiz. Gel şuraya iç içe geçelim.
Tamam. Neden iç içe geçeceğiz?
E, aa, şöyle. Dur ben senin içine geçeceğim.
Tamam geç.
Yaslan bir, yaslan bir. Tamam. Güzel mi geçtim? Geçtim. Aa bak böyle gözüküyor bende. What? Hakikaten what? Gizem. Sen ne diyorsun? Gizem ben de sen ön...
Bak ben, ben de, de.
Sen ben de sen önde gözüküyorsun bak.
Ayda.
Hayda. Among Us.
Ya. Arkadaşlar eğer gerçekten görüyorsunuz ki Ahmet'e kovalamacı oynayalım mı?
Olur.
Arkadaşlar
Ebe, ebe, ebe kaç kaç. Burada çok güzel kovalamacı oynanıyor. Kaç kaç.
ebe.
Ebeleyemedik ki on metre. Oh. <laughs> Ben ebeyi unuttum tam usta. Yes yes.
Ebe.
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 Ebeledim. <laughs> Fake, fake, fake.
Ebe.
Ay pardon. Ebe.
Arkadaşlar.
Gazım gelmiş de. Oh, fake.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Fake. Çok komik değil miydi?
Üç imposter yapalım mı?
İki imposter mı? Güzel. İki imposter çabuk biter. Dört kişiyi kesseler biter.
Ya.
Sen bilirsin. Çok hızlı.
İki kişilik iki.
Evet, iki iyi. Alperen giriyor.
Alperen, Alperen, Al, Al, Alperen.
Alperen, Alperen bir şifre. Hadi söyle şifreyi. Söyle zaten görecekler.
I, Y, R,
Y N
Y, R, C, K, F.
M C K F.
Bu kadar.
Bakayım.
Selam. on kişiyiz ya. Ya arkadaşlar inşallah ikimiz de imposter oluruz.
İkimizin imp olması double double kill almamız yok mu?
Aynen.
Lütfen double kill istiyorum oyunu. Ay, evet, siz beraber dolaşmayı ne dersin?
Evet, nerede? Selam. Selam.
Buradayım, buradayım. Gel admine gidiyoruz. Dur ya, ben Bay'a gideyim ben en iyisi. Çünkü Medbay'da elli saniye sonra gelmen gereken bir görev var. Gel gel. Şunu gösteremem ama şurada var görevim. Koru beni. Taratma görevi var mı? Seni korurum.
Yok.
Hadi tamam.
Görevlerime bakıyorum. Benim kafeteryada bir görevim varmış.
Tamam, gidiyorum arkamdan. Seni görüyorum G M. Ben saklandım.
Tamam. Ee, e, benim bir görevim daha var.
Seni takip ediyorum. Navigasyonda var benim iki görevim. Koru. Ventlerse söyle atalım. Aa, kimleyim? Aa, buldum ben impleri. Açık, yeşil ve pembe.
Ee, pembe pembe pembe.
Açık yeşil ve pembe. Killit killit. Öldürdü. Açık yeşil ve pembe öldürdü. Kime vereyim ilk olarak?
Hmm, şey yeş, e, şey yeş.
Gözümün önünde kestiler. İki kill aldılar. Gözümün önünde kestiler. İki kill aldılar.
Pembeye oy ver önce.
İnanmazlarsa yok artık derim. Gözümün önünde kestiler. Alperen ve pembe. Alperen ve pembe killet. Alperen ve pembe killet. He. Of ya, nasıl inanmadınız? Çıldıracağım, inanmıyorlar.
Ya inanmıyorlarsa kendileri yapsınlar ya.
Ya
Selam selam, yanında gidiyorum sen. Neyse ben görevlerimi tam.
eyvah, Alperen'den uzak durayım. Alperen sen, aa, Alperen, Alperen, Alperen sen ayvayı yedin. Ah. Alperen, Alperen ve pembe.
Artık inanmazlarsa yok.
Pembe. O değilse beni asın diyeceğim. Gaza geldim. O değilse beni asın. O değilse beni asın. Hadi. Hadi gaza geldim. Hadi gaza geldim. Hadi gaza geldim bakalım. Gaza geldim ya. Hadi inanmazlarsa yok. O kadar beni asın dedim.
Ya yellow diyor biri ya.
O benim suçladığımdan biri. Ay ya, çıldıracağım, oyuna, oyuma bak.
Ya görecekler yani senin katil olmadığını.
Evet. Ya. Of ya. Of ya.
Aa, seni görebiliyorum. <laughs>
Ben de seni görebiliyorum G M. Görev yapacağım ya.
Ama görev görevleri çok.
Sinirlendim bunlara ben. Aa, videoda olduğumu unutmuşum.
Ha? Ben size ne demiştim? Onlar katil demiştim.
Arkadaşlar
Şimdi noob yazmam yok mu? Noob yazarsam ben haklıyım.
vay be dediler arkadaşlar. E tabi vay be.
Hı.
Nope. Nope.
Noob dedim tabii ki ben. Noob'dan hak ediyorlar noob kelimesini. Eğer imp olursam ayvayı yediler. Noob Gamers diyeceğim direkt. Noob. Noob. Gamers.
Arkadaşlar e, Mete'ye aldırmayın siz ba- bazen çok sinirlendiğinde böyle şeyler yapabiliyor.
Noob Gamers. Aha, sizi şimdi kesmedim mi double kill olarak? Gizem kes. İlk o ikisini keserim ben. Hırslandım be. Noob, noob hak ediyorlar. Şimdi size dedim.
Noob'lar.
Daha şey yazdım.
Noob Gamers yapar yazar mısın Mete? <laughs> Yani ciddi ciddi sinirlendim ben de.
Ben de sinir. Bak ne yazdım. Noob'lar sürüsü yazdım. O kadar sinirlendim.
Benim ha, ben hariç. Noob Gamers, Noob Gamers.
Sinirlendim. Başla imp gelirse sizi ikişer ikişer keseceğim. Senin dışında herkesi keserim. İntikam amaçla. Ben size dedim.
Dememiş miydim?
Dedim ama sırf gıcıklık olsun diye iki defa yapacağım. Onlar bana büyük bir gıcıklık yaptı. Ben de onlara büyük bir...
Biraz ışığını açsana ben de göreyim.
Tamam. Açayım ışığı. Görüyor musun bir şeyler?
Hı hı. Noob Gamers, noob, nooblar, noob, noob, sizi noob, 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 sizi noob.
Kim o? Kim o? İmp olursam güzel keserim. Sen keser misin peki?
Ben de keserim.
İmposterım. Aa, şimdi ayvayı yediniz. Alperen'e gidelim.
Ge
Alperen'i boş bir yerde öldür.
Tamam. Dur önce sahte görevler yapacağım. Bana aha Alperen geliyor. Yanında birisi var mı? Yok ama. Aha Alperen önümde öldürdü. Alperen. Alperen önümde kesti. Ve kaçmaya çalıştı. Alperen. Alperen. Sen de ver.
Biliyor musun Alperen ol Alperen olan benim ba baş Alperen Alperen.
Sen de ver Alp. Alperen. Salak mı dedi patlıcan?
Onun
Patlıcan sen kimden ayvayı yedin?
<laughs>
Salak demiş ya bana. Salak.
Aa gerçekten adı da patlıcan ya. Ciddiyim, görünüşü de patlıcana benziyor. Adı da patlıcan. <laughs>
Yalan.
Salak patlıcan. Ya.
Söyleme.
Oo, patladı.
Yes ya. Yes ya. Şimdi bir sabotajla getireceğim. Göndereceğim. Aa, elektriği kestim. Önüme geleni kaldırıp kaçacağım. Gizem sakın elektriğe gelme. Sen mi raportladın?
Ben reportlamadım.
Aa, yes. Imposterlar kazandı.
Oyunda hile var diyor ya.
Ağla yazacağım oraya. Ağla yazayım mı? Ağla. Ağla yazayım mı? Yazdım. Gitti.
Neden ağla yazdın?
Sus lan yazdı. Patlıcan. Ne oldu? Sen onu imp olarak savundun. Dın. Savundun.
Sus lan diyor ya.
Oyunda hile var. Patlıcana verin. Patlıcana verin. Sen de oyla birisini.
Patlıcan attırdık.
Patlıcan. Pat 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 patlıcan.
Can.
Pat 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 patlıcan.
Patlıcan can can can. Pat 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 patlıcan. Sen kazandın diye fıt dediğine bakma.
Yes yazayım.
Yes.
Dedim diyor.
Ya intikam böyle alınır dedim adama.
Sen bir salaksın diyeceğim Alperen'e. Ya Alperen'e resmen sen...
İkimiz ay yine geldi bana.
Ya ama ya ben de böyle olmaktan sıkıldım.
<laughs> Tamam güzel. Seni öldürmem ama ama karşılığında senin önünde birisini öldüreceğim. Gizem, laf etmeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Edersen seni de keserim. Elif diyorlar. Yes. Kutursunlar.
Dur bir dakika. Alperen.
Dur ben de ikimiz aynı anda yönlenelim.
Alperen.
Akılsız mısın yazacaktın. Yazacağım.
Hayır Alperen sen bir salaksın. Alperen
Akılsızsın yazayım.
sen
Akılsızsın. Sen bir akılsızsın.
akıl
Sen.
akılsız.
Bir önceki tur. Ben skip verdim. Yes. Kestim. Ben mi kesmiştim? Hayır. Hayır. O ikisi de aynı kaldı. Şu an Elif'i veya Alperen'i kesmem gerek. İlk Alperen'i keseceğim. Kaçacağım. Sonra herkesi keserim. Alperen nerede? Aha. Alperen iyi. Uuu, sabotaj yapıldı. Beyler. Al. Siyah seni sandım, o yüzden kesmedim Gizem. G M gel. Ama seni kesmiyorum bak. Seni kesmiyorum. Yanlışlıkla değersem kusura bakma. Yes! Tam görmemiştir. Seni aldım.
Yakın kestim sana.
İkisi de sarı diyor, kahverengi.
No. Gördüm. Yes.
No.
Üzüldüm ya. Sana.
No.
Yeşil, yeşil, yeşil. Bunu olmuyor. Aa, Gizem sana vereyim mi? Oylar eşit kalacak.
Ver. Ver.
Of. Vermek de istemiyorum.
Ver. Ver dedim sana. Kendime, ben de kendime vereceğim.
O adamsın Gizemcik. Kaldı. Giz Yes. Şimdi Alperen'i kestik.
Alperen sen bir salaksın. Salak salak salaksın. Patlıcan.
No. Ben değilim.
Ben değilim. Ben değilim.
Purple, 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 purple. Mor. Mor.
Al
Mor, mor.
Alperen. Belki si siz görmeyeceksiniz ama Alperen görecek. Alperen sen
Of ya, herkes bana verdi. Ama çok güzel kestim ya.
ba başka impostor yok mu?
O oyundan çıktı neyse. Gizem keşke sen kendine oy vermeseydin, ben daha geçe kalırdım. Bu sayede senin ip olmadığını daha geç öğrenirlerdi. Ben bir kişi keserdim, iki kişi keserdim, oyun biterdi. Çok güzel olmaz mıydı?
Evet.
Neyse.
Ya ip olalım ikimiz de ya.
Benim ip olmam biraz zor. Çünkü iki defa üst üste ip oldum. yirmi bir dakikalık şey olmuş. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.